Herkeslere selam. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum. O yüzden artık birazcık daha çekmeye çalışacağım. on birinci sınıfa başladım ve ekran süremi oldukça düşürdüm. Yani günlük bir saat, bir buçuk saate kadar düşürdüm. O yüzden kanalı bir süreliğine kenara ayırmak zorunda kalmıştım. Şimdi artık zaten hazır kısaltmışken videolarımı da vakit ayırabilirim. Bugün hafta içi Perşembe günü ama okula gitmedim. O yüzden bugünü verimli geçirmek istiyorum. İlk önce bugün hocanın işleyeceği muhtemel konuyu bitireceğim evde kendim. Ondan sonra ise biraz yazılıya yönelik çalışma yapacağım. İsterseniz siz hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet, bugün okulda işleyeceğimiz konuya biraz baktım ama çok anlamadım açıkçası. Bir önceki konu tam oturmadığı için olduğunu düşünüyorum. O yüzden ilk önce onu çalışacağım. Rehber Matematik kitabından çalışmayı deneyeceğim. Eğer anlamazsam başka bir hocaya falan bakarım. Mert Hoca olabilir. Veya bakayım bir neler var. Şu eğimi çalışmam lazım. Onu da hızlı biraz geçip hemen sorularını çözmek istiyorum. Daha ödevim var. Onları falan yapacağım. Bugün onun dışında sindirime bakarım diye düşünüyorum ve belki kimyadan soru çözerim. Tam emin değilim şu an. Yazılıda çıkacak konulara kadar geldim kimyadan. Ama biyolojide daha sorularını falan çözemedim hiçbir konuda. Yazılıda çıkacak konularda. O yüzden biyoloji ve matematiğe yoğunlaşacağım bugün. Hadi başlayalım. Evet, şu anda matematik çalışmamı bitirdim şimdilik. Şu anlık sıkıldım. Başka bir derse geçeceğim. Eğimi baya bitirdim. Bugün işleyeceğimiz konuyu daha tam bitiremedim. Çünkü eğimle baya bağlantılı bir konuymuş. Şimdi eğime çalıştım. Ama o konuya sonra bakacağım. Hallederim zaten fonksiyon. Muhtemelen yazılıda çıkmaz diye düşünüyorum. Şimdi sindirim çalışacağım. Çünkü yazılıda soru gelecek. Ve şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Soru falan çözmem lazım. Onun için de önce konuyu çalışacağım. Dün biraz bakmıştım. Özetimin bir kısmını falan çıkarmıştım şöyle şu şekilde.
Onun için de Biyosemen'in kitabını kullanacağım. Bir de bizim hocamızın kendi özetleri var. Onlar var. Böyle deftere yaptı böyle. Onu kullanacağım ve özet çıkaracağım. Yani bir yandan da konuyu da çalışmış oluyorum. Muhtemelen konu bitmeyeceği için sorusunu çözemeyeceğim. Ama eğer sorusunu çözebilecek durumda olursam sorusunu da çözerim. Neyse, uzatmadan biyoloji çalışmama da geçelim. Evet, şu anda ara verdim. Yaklaşık bir iki saat on dakikadır falan biyoloji çalışıyorum. Şu anda sindirim organlarının çoğunu bitirdim. İnce bağırsaktaki hormonlarda kaldım şu anlık. Şöyle özetimi göstereceğim. Gösteremeyeceğim, şu an kamerayı döndüremedim. Şöyle göstereyim. Kendi özetlerimde resimlerini de çiziyorum. Hem aklımda daha iyi kalmasını sağlıyor. Hem de daha sonra bu özetlerden çalışıyorum. O yüzden iyi oluyor bayağı. Şu şekilde. Masa dehşet dağıldı. Şimdi birazcık mola vereceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Ben ders çalışırken odama iki tane misafir gelmiş. Biri yalanıyor. Şu şekilde. Öbürü yatıyor. Bakıyor. Selam. Küçük bir mola verdim. Alt tarafı akşam oldu. <laughs> Evet, şu an en son biyolojiden özet çıkarmıştım ama tam konu bitmemişti. Konuyu bitirmeyeceğim bugün. Hafta sonunda devam ederim. Ama en azından organları bitirmek istiyorum. Zaten bir organım kaldı, kalın bağırsak. Bir de ince bağırsaktan salgılanan hormonlar kaldım. Onları da hızlıca bir özetini çıkarayım. O konuyu da bitireyim. Ondan sonra biyolojiyi kapatacağım. Yatmadan biraz daha matematik çalışmayı düşünüyorum. Bugünü böyle noktalarım. Normalde mutlaka her gün T Y T'de çalışıyorum. Problem falan çözüyorum. Deneme falan çözüyorum kimyadan. Bugün okula da gitmediğim için vaktim olmadı. Bunları genelde okulda yapıyorum. Yazılılar da yaklaşıyor. Bugün o yüzden sadece A Y T ile kapatacağım günü. İsterseniz devam edelim.
Evet, şu an biyoloji çalışmasını bitirdim. Artık matematiğe geçiyorum. Matematiğe geçmeden önce şu an çıkardığım özetleri göstereceğim. Çok tatlı olmamış mı gerçekten? Şu kısmı yanlış yazmasaydım gerçekten iyi olurdu. Bunu kırtasiyeden sticker olarak almıştım. Tabii net gözüküyor da şu an kamera netlemedi bir. Şuraya sticker falan yaptım. Dehşet güzel oldu. Ama sindirim sistemi daha tam bitmedi bile. Allah'tan hafta sonuna bırakmamışım. Hafta içi çalışmaya başlamışım. Çok uzun bir konuymuş. Evet, bugünkü biyoloji çalışmam bu şekilde. Şimdi masamı toplayacağım ve ondan sonra da muhtemelen matematik çalışacağım. Yoksa yarın okulda bayağı zorlanırım bugün gitmediğim için. Bugün işlediklerim muhtemel konuyu çalışayım. İnşallah hoca boş bırakmıştır ya. Evet. Gün ikiden selamlar. Normalde ayrı ayrı atmayı düşünüyordum. Ama bilmiyorum, içimden geldi. İkisini birleştirip atacağım. Bugün cuma, haftanın son günü. Evet, dün kapanışı çekmediğim için, çekemediğim için unuttum daha doğrusu. Şöyle kısaca bir yaptıklarıma özet geçeceğim. Dört buçuk saat çalışmışım. Bunun üç saat zaten biyoloji. Geri kalan bir buçuk saatinde de matematik çalıştım. Akşam bu biyolojiyi bitirdikten sonra matematiğe biraz daha baktım. Ve parabol çalıştım biraz. Bu muhtemelen ben yokken işledikleri konu. Daha tam bitmedi. Ona hafta sonu devam edeceğim zaten. Çok ödevim falan da var. Mecbur onları da yapacağım. İşte dört buçuk saat olmuş. Bunu e, zamanlayıcıyı tuttuğum bir uygulama var ders çalışmakla ilgili. Böyle birkaç tane güzel uygulama var. Bunu uygulama önerisi olarak videosunu çekeceğim, ayrı gelecek. Ama muhtemelen yazılı haftasından sonra gelir. Şu anda ona uzun uzun şey yapacak vaktim yok. Bir de mesela bazıları e, Apple'da çalışmıyor. Bazıları da şeyde çalışmıyor. Öyle uygulamalar da çok fazla. O yüzden birkaç farklı cihazdan göstermem lazım. Biraz uzun bir video olabilir. Yazılıdan sonra gelecek. Evet, şu an okula vardım sayılır. Devamında görüşürüz.
Herkese tekrardan selam. Şu anda ikinci gün ve eve geldim. Evet, eve geleli aslında bayağı oldu. Yemek yedim, markete gittik falan. Oturdum, dinlendim derken saat altı yirmi altı geçiyor. Yani altı buçuk oldu sayılır saat. Bugün normalde boş gün yapıyordum. Yani pek ders çalışmak istemiyorum o yüzden. O yüzden bugün böyle daha sevdiğim şeyleri çalışacağım. Mesela Türkçe çalışmayı düşünüyorum. Hem edebiyat notum ilk sınavda biraz düşük gelmişti. Onu da hem biraz yükseltmiş olurum. Aker Hoca'dan Türkçe dinlerim. Bir de belki edebiyat çalışırım. Ee, Servet-i Fünun dönemini çalışmamıştım daha. Tanzimat'ı çalıştım ama Servet-i Fünun daha bitmedi. Hatta başlamadım. Belki Servet-i Fünun'la cümlenin ögelerini çalışırım diye düşünüyorum. Önce bir masamı toplayayım. Ondan sonra hemen başlayacağım. İsterseniz uzatmayalım ve geçelim. Evet, şu an cümlenin ögelerini bitirdim. Biraz sonra direkt full tekrar videosu izleyeceğim. on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı diye. Bu arada Aker Hoca'nın şeyini aldım. Ders notlarını aldım. K P S S değil, direkt Türkçe ders notları diye geçiyor. Bunda kitap fuarı olmuştu geçen. Oradan aldım. Bayağı uyguna denk gelmişti. Not almadığım için direkt buradan ilerlediğim için daha kolay oldu. Bundan sonra buradan tekrar etmeyi düşünüyorum. Eski notlarıma da gene dönüp bakabilirim.
Şimdi küçük bir mola vereceğim ve on birinci sınıfın edebiyat için yazılı videosunu dinleyeceğim. Evet, benim bugünkü videom buraya kadardı.
Birinci sınıfın e, edebiyat için yazılı videosunu dinleyeceğim.
Artık hafta sonu devam edeceğim çalışmaya. Şu anlık bugünkü çalışmamı da bitiriyorum. Zaten normalde de boş günümdü. Bir saate yakın çalıştım o yüzden. Dediğim gibi benim bugünkü videom buraya kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Artık daha sık video çekmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Hoşça kalın.